Yerel yönetici bir şehrin kaderini nasıl değiştirir? Yaptığı hizmetlerle. Ee, belediye sadece yol, kaldırım, çevre temizliği yapmaz. O kentte yaşayan e, binlerce insanın e, yaşam kalitesini ve refah seviyesini arttıracak projelerde hayata sunar. Bunun en güzel örneklerini Aliağa'da yaşıyoruz efendim. Olağanüstü bir proje daha sessiz, sedasız bir şekilde hayata geçti. Alia Park, Atla Terapi ve Rehabilitasyon Merkezi hizmete açıldı efendim Aliağa Belediyesi tarafından. Engelli bireylerin sosyal, psikolojik ve fiziksel kabiliyetlerini arttırabilmelerine yardımcı olmak amacıyla Çaltılıdere Mahallesi'nde projelendirilmiş Alia Park efendim. Atla Terapi Merkezi. Burada neler var Atla Terapi Merkezi'nde efendim? Hemen kısaca bilgilendirelim sizi. Özel çocukların sosyalleşme ve iletişim becerilerini destekleyeceği, nörolojik, fizyolojik ve psikolojik olarak da gelişimi, gelişimlerini sağlayacakları, engelli bireylerin aileleriyle birlikte keyifle vakit geçirebilecekleri bir tesis. Aliağa Belediyesi tarafından e, hizmete alınmış. Çok da önemli. Aslında e, İzmir'e de örnek olacak projelerden bir tanesi. otuz ilçe belediyesinde başka bir örneği var mı bilmiyorum. Ee, siz de mesaj gönderin, izleyicilerimiz de mesaj göndersinler. Varsa biz de bilgilenelim ama sadece Aliağa'da anladığım kadarıyla Aliağa Belediye Başkanı Serkan Acar tarafından projelendirilmiş. Ee, hafta sonu da hizmete alındı efendim. Neler var tesiste? Çocuk oyun alanları, bireysel eğitim odaları, ergoterapi odası, dil konuşma terapisi, engelli mutfak atölyesi, fizik tedavi merkezi, padok, grup eğitim odası, tek katlı ahır, otopark, seyir terası, kafeterya, günübirlik dinlenme alanları ve tek katlı rehabilitasyon merkezi ve yönetim binası bulunuyor. Dezavantajlı çocuklarımızın, engelli bireylerin aileleriyle beraber hem psikolojik eğitim alacağı, gelişimlerine yardımcı olacak uzman ekip tarafından gelişimlerine yardımcı olabilecek e, terapiler alabileceği hem de ailelerinin rahat vakit geçirebilecekleri bir tesis. Alkışlar Aliağa Belediyesi'ne efendim.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. Children playing in the park while birds are singing. I am walking, I am walking, and I am laughing, I am laughing. Life is perfect, I'm not trying, it's just happening. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day.